Bu masa kişi başı sadece iki yüz yirmi T L. İster Harbiye kebap, ister Adana, ister Urfa. Yanında dört çeşit mezesiyle birlikte ezmesi, haydarisi, humusu, turşu biberi, istediğin içecekle, şalgam, ayran, kola fark etmez. Ve yemekten sonra da kişi başı iki adet Kemalpaşa ve çayıyla birlikte sadece iki yüz yirmi T L. Şöyle tavuk menüleri de var. Mezesi ve içeceği ve tatlısıyla birlikte o da yüz elli T L. Bornova Yaşar Üniversitesi öğrenci yurdunun tam karşısında bulunuyor. Mekan ismi Harbiyen Kebap Dürüm. Güzel olan şey şu, kişi başına meze veriliyor. Bismillah. Oo. Ya bu var ya, İzmir'de sadece burada yenir abi. Ya Allah bismillah. Şunu daha önce deneyenlerin şu an canı çekiyor. İlk defa görenler bu ne ya diyor. Ben size bayılıyorum. Bunun içinde bu arada közlenmiş biber ve közlenmiş domates var. Biberi söylememiştim. Humusla, ezmeyle, haydariyle. Et yemeyenler için de şöyle tavuk dürüm menüleri var. Buttan yapıyorlar. Abi yüz elli liraya ya. Ve yemekten sonra da iki adet şöyle Kemalpaşa'da menüye dahil. Selamı söylemeyi unutmayın. Bence bu menü kaçmaz abi. Bayramın birinci günü kapalılar. Diğer günler açıklar. Şimdiden hayırlı bayramlar.